Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Farm Tycoon iki sıfırdan oynuyoruz. Arkadaşlar ben şey yapmışım. Ee, şey ismini unuttum. Her neyse. Bunu çekmiştim. Yani çekiyordum. Bir baktım kayda almayı unutmuşum. Yere arsayı yeniden sıfırladım. Yeniden çektim. <clears throat> O yüzden bayağı bir gelişme kaydedemedik. Hatta geri düştük gelişmede. iki bin kasmıştım arkadaşlar. Şey alacaktım. Smiley iki ala, bir alacaktım. Olmadı. Yani kayda olmadığımı anladığım an hemen e, arsayı sıfırladım ve şey yaptım. Yeniden kayda aldım. İnşallah bunda sıkıntı olmaz. Hemen şuna gidip satacağız yeniden. Yeniden bir yüz para yapacağız. Arkadaşlar yazılardan doğru ya, siz göremediniz. Çok az veriyor ya. Nasıl mal olsa var ya. Ne güzel iki bin T L kasmıştık sıfırdan. Ben gidip arkadaşlar ben bir yüz para yapayım geleyim ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Akşamı söylemeyi unuttum. O yüzden like ve abone olmayı asla unutmayın. Arkadaşlar bu serinin ikincisini de bununla birlikte çekerim herhalde. Çünkü hemen yani iki, iki kadar, ikiye kadar şey yapmak istiyorum, çekmek istiyorum. Hemen şu bir kızsın, kırılsın yani. Arkadaşlar bazen kekeleyebilirim. Bunu kesmeyeceğim. Yani neden keseyim ki, çok saçma. Hem kesmeye çalışacağım, iki saat onunla uğraşacağım. İleride ünlü olduğumda, bir yüz abone olduğumda yapmaya çalışırım arkadaşlar. Of, iyi para verdim ha. Hemen şunu da satalım. Aha yüz para. Şunu satalım. bir T L bir T L'dir. Anlamıyorum. V P N'e gitmemiş tamam. Arada sırada V P N'i kontrol ediyorum arkadaşlar, çünkü şey olabilir. V P N kapanınca videonun şeyi gidiyor. Yani video güzel olmuyor. iki dakika kes. Ondan sonra git şey yap.
V P N yeniden aç. Bir sürü zaman alıyor benim için. Hem para gitti gidiyor. Lan. Oh, Allah'tan olmadım. Oh. Ben de sandım ki para arsa aldım. Para parayla gidip şey alıyor. Allah'tan yeterince param yoktu. Param olsa var ya gitmişti. Evet istiyorum diyelim. Tamam. Yakın arsa seçeceğim. Şurası okey bence ya. Aha okey okey. Para para para. Bir bir bir. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu yazı var ya, satıldı yazısı. Onu satabiliyoruz. Sattığımızda beş yüz elli bir T L'cik geliyor. Hemen şunu bir sökelim. Ve satalım. Arkadaşlar o satma yerinde görüşürüz. Lan ne oluyor? Arkadaşlar geldim ve buraya geldim. Satıyorum. Bu kadar para etti, hemen markete gideceğim. Bir dakika. A- Arkadaşlar araba almayı, araba aldığım bölümü çekmeyi de unutmuşum yani, kusura bakmayın. İnşallah internet gitmez çünkü yanı yanlış yere koydum. Hadi bir internet gitmezsin. Yanlış yere koydum. Eğer şey olursa araba gider. Yanlışına kopya et, hareket et. Şöyle ortaya doğru yerleştirsek yeter. Ya kayıtlı olduğumu bile bile şey yapıyorlar ya. Video çektiğimi bile bile sürekli şey yapıyor. En son arkadaşlıktan sileceğim ha. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Eğer ben videodayken beni rahatsız ederseniz video çektiğimde size söyleyeceğim. Rahatsız ederseniz sizi arkadaşlıktan silerim. Bir de arkadaşlar birlikte oynayabiliriz. Birlikte oynayabilmemiz için beni ekleyin, tamam mı? Ekledikten sonra birlikte oynayalım. Daha doğrusu V P N'le oyuna girenler de yapabilir. Giremeyenler için de bir video çekeriz herhalde arkadaşlar. Üzülmeyiz. Giremeyenler üzülmesin. Nasıl video, nasıl Roblox'a gire-, girilir diye bir video çekerim. Ama onun için on like lazım. Ay on like demişim. yüz like lazım. yüz like sonra nasıl yapacağınızı göstereceğim. Nasıl gelmeyeceğini biliyorum. Ama Roblox'a çok girmek isteyenler like atıp like atabilir. Böylelikle yüz elli, yüz abone olur ve size çekerim videoyu. Her neyse arkadaşlar, mesela Smile bunu gövdesini satsak otuz para verir. Ya komple satsak otuz para verir. Eğer bunu Smile'den geçirirsek daha fazla veriyor. Aman masaya yattık ya. Arkadaşlar ileride çok büyük bahçemiz olacak. Bir sürü eşyamız olacak. Daha neler neler olacak arkadaşlar. En iyisi güzel bir baltamız olması lazım ki şey yapacağım. Güzel bir baltamız olduktan sonra boz ağaçlarına giderim herhalde. Bomba aldıktan sonra boz ağaçlarına giderim. Neyse arkadaşlar, ben bir birazcık para kasayım geleyim. Geldim arkadaşlar, iki kere kastım. B C neymiş? Bir dakika. Tamam oldu. Hemen smile alalım. Şuradan neyse alalım. altı bin altı yüz T L istiyor. Aldık. Para kasacağım demişim arkadaşlar. Gelen. Neyse gidelim. Şunu koyalım. Şunu şuraya koyayım. Kanalımı merak etmiş. Şunu yazayım. Kanal yeni. Neyse, yeni makinemiz hayırlı olsun arkadaşlar. sekiz dakika olmuş. Yine bir gidip balta alacağım. Buna bak üstteki herkes bana herkes. Tamam oldu. Arkadaşlar daha büyük bir makine aldık. Hemen şunun ayarını yapalım.
Hemen şuna izin açayım. Gelemiyor çünkü. Açtım. Hemen şunu bir ayarlayayım. Bir dakika arkadaşlar. İki dakika ayarını yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim. Yeniden bir para kasalımdan önce gidip bir şey yapacağım. Yani balta alacağım. Balta aldıktan sonra şey yapacağım. Bunu atmayacağım arkadaşlar. Şu ne kadarmış bir bakalım. beş yüz elli al. Güzel bir balta arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Hemen şunu bir açalım arkadaşlar. Hemen şunu bir alayım. Aldık. Şimdi arkadaşlar ağaç keseceğim. Ağaç kestikten sonra yine para kasacağız arkadaşlar. Abi bölüm uzun oldu. Birazdan bitireceğim arkadaşlar böyle şu bölümü. Hemen ikinci bölümde şey yaparım büyük ihtimal. Lav ağacına giderim. Hemen kes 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 kes. Hop. Daha büyük bir ihtimal aldık arkadaşlar. O yüzden daha büyük odunları getirebiliriz. Hemen şunu bir kıralım. Kır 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 kır. Kalan yerlerini alacağım arkadaşlar ağaçların. Çünkü en çok para veren o kısımları. Hoppa. Hemen şunu da şey yapalım. Hop. Tamam. Şimdi Basya'ya gibi gidelim. Gittikten sonra Barış abi o da alıyormuş. Ben alırım dedim. Mavi odun bizim için güzel olur arkadaşlar. Hop. Ha. Şunu diyeceğim. Benim. Onun yerine az para versen. Neyse arkadaşlar, onu değiştirip satmak yerine para almak daha iyi. Şöyle bir şey diyeceğim. Satmak istemiyorum. İki saat. İki saat. Neyse şunu bir geçirelim. Hop.
Abartma demiş. Gerçekten de öyle beton. Murat gelmiş. H G Murat. H G Murat. Hemen şurada bir geçmiyor. Sinema bozuyor ya. Kardeş geç. Kimin parası? Admin. Admin mi? Hemen şunu video olduğunu söyleyelim. Hemen şunu bir de geçirelim. Hop. Oh be, geçiyor. Şarjım on beş olmuş. Hiç umurumda değil, şu videoyu çekmek istiyorum. Şu odunları sattıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ben de yoruldum. Hem videoda uzun olmuş. Arkadaşlar ilerideki videolarda yirmi dakika falan çekerim videoyu. Ve elli abone olduktan sonra canlı yayın açacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Hop geç. Geç. Hemen şöyle bir zorlasak. Heh, geçti. Hemen şunu alalım. Hemen şunu da koyalım. Odunları sattıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun oldu. Ya benim için uzun. İkinci bölüm dediğim gibi arkadaşlar şey almaya gideceğim. İsmini unuttum. Neydi o? Eh, lava ağacına gideceğim. Hemen şunları bir satalım. Hemen koş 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 koş. Of, fazla para verdi lan. Bunu sat. Uy. Çok fazla para veriyor arkadaşlar. Bunu şunu bir satalım. Hızlıca satmam lazım. Çünkü video çok uzun olacak. YouTube bunu kabul etmeyebilir. Çok iyi para veriyor lan. Üf, beş yüz yirmi sekiz para beleş. Size bahsedeyim, video bitireyim arkadaşlar. Çok uzun oldu. Büyük ihtimal ikinci bölümü birlikte çekerim. Bir dakika arkadaşlar. Şunu durduracağım şu videoyu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olursanız bir abone olma şartı yok. İstediğiniz zaman beni ekleyebilirsiniz. Size kabul edeceğim ve birlikte video çekebiliriz arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.